Merhaba arkadaşlar, ben Jet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'tan nasıl ücretsiz bir şekilde mega kutu alabilirsiniz bunu göstereceğim arkadaşlar. Ve ayrıca ilk facecam'lı videomla da karşınızdayım arkadaşlar. Umarım tipimi <laughs> beğenmişsinizdir arkadaşlar. Tabii ki de bu sizin görüşünüz, sizin beğeniniz. Ee, arkadaşlar facecam'lı videomuzun şerefine yüz like bekliyorum arkadaşlar. Her neyse uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk başta yapmamız gerekenler şunlar. Ben istediğim bir karakteri alacağım arkadaşlar. Ben hangisini almak istiyorum? Ben Bo alacağım arkadaşlar. Hemen iki tane maç atacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım.
I'm burning up, I'm coming down like an asteroid crashing into Earth. I'm spinning out, I'm spinning out of the orbit, shooting off and it hurts. Oh, I'm so sick and tired of waiting, trying to live in a daydream, leaving it all behind. Oh, and it's getting harder to face it, growing up, I can't take it, letting it all unwind. Take me back to the day when I could just run away. It's all made up anyways, no one really knows. Oh, I'll figure it out someday. I'll lose a few, it's okay. At least I'll know the words to say for once in my life. I will run as fast and far as I wanted, live the life that I should
Evet arkadaşlar, ilk maçımız bitti. Şimdi ikinci maçla devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım.
have started. Don't hold me down, don't even try, no, don't change me. I've made up my mind. I'm leaving now, and I don't care what they say, I'm leaving them behind. I'll figure it out someday. I'll lose a few, it's okay. At least I'll know the words to say for once in my life. I will run as fast and far as I wanted, live the life that I should have started.
Evet arkadaşlar, ikinci maçımız da bitti. Şimdi arkadaşlar ilk başta yapmamız gerekenler şunlar. Zaten bunları taktikle ve detaylı bir şekilde anlatacağım. Fakat ondan önce bir kutumuz mu var? Bir bakalım da şunu bir hemen bir açayım. Bir kutumuz varmış, açalım. Zaten bir şey gelmeyecek. Gelmedi. Şimdi arkadaşlar ilk başta yapmamız gerekenler şunlar. Bedava mega kutu almak için ilk başta şunlara çok dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Şimdi ilk başta arkadaşlar fark ettiyseniz ben bunu her videomda söylüyorum. Bilmeyenler için yeniden anlatıyorum arkadaşlar. Umarım bir sıkıntı sakıncanız yoktur. Hani bilmeyenler varsa videoyu sonuna kadar izlesinler arkadaşlar. Hani en azından bir faydamız olur. Şimdi arkadaşlar ilk başta yapmanız gerekenler şunlar. Arkadaşlar buradan Brawl Pass'a geliyorsunuz. Bakın önceki sezonu ben full doldurdum. Ve arkadaşlar hesap görmüş olduğunuz gibi komple maxlandı. Bakın. Her neyse. Şimdi arkadaşlar ilk başta yapmamız gerekenler şunlar. Arkadaşlar ilk başta Brawl Pass'ların hepsini biriktiriyorsunuz. Bakın ben zaten daha öncekini biriktirdim ve kazandım. Taşlarla arkadaşlar gittim bir tane skin aldım. Fakat hangisini aldığımı bilmiyorum. Arkadaşlar skin aldım, yani gerçekten e, işe yarıyor. Şimdi arkadaşlar ilk başta konumuz bu değil. Konumuz arkadaşlar ilk başta sıfırdan bir hesabınız varsa, yani sıfırdan bir sezonunuz varsa ve hiçbir kutuyu açmadıysanız arkadaşlar bunu biriktirmeye devam edin. Gerçekten biriktirmeye devam edin. Zaten buradan tüm kutular ücretsiz bir şekilde gelecek. Özellikle mega kutular. Şimdi sezonları biriktirdikten sonra zaten arkadaşlar iki sezon sonra Brawl Pass etkinleştirebiliyorsunuz. iki sezon eğer dişinizi sıkabilirsiniz, sıkabilirseniz diğer sezon arkadaşlar, yani iki sezon sonrası rahatlıkla Brawl Pass alabilirsiniz arkadaşlar. Brawl Pass aldıktan sonra zaten e, büyük ihtimalle, yani benim düşünceme göre önceki sezonda açılacaktır arkadaşlar. Yani benim düşünceme göre böyledir. Umarım da böyledir arkadaşlar. Önceki sezonda açılabilir arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusu. Ve arkadaşlar bu sezonu da alaraktan en azından daha fazla bir şekilde e, mega kutunuz olacak arkadaşlar. Ve bu şekilde de rahatlıkla mega kutuya sahip olabileceksiniz. Ve ayrıca arkadaşlar Google Play'da biliyorsunuz ki çok fazla uygulama var. E, bunların hepsi de para kazandıran uygulamalar. Birisini indirin arkadaşlar ve oynayın. Bunu zaten bir videoda söylemiştim. Burada örnek göstereceğim. Birisini indirin arkadaşlar ve oynayın. Orada zaten paranız birikecek, birikecektir arkadaşlar. Mesela bir uygulama var arkadaşlar. Adı PyQuest. Resmini bulursam buraya koyarım arkadaşlar. Arkadaşlar bu uygulama size sorular soruyor. Soruları bilirseniz de gerçek para bir şekilde bankanıza iki yüz liraya doldurduğunuz zaman iki yüz lirayı çekebiliyorsunuz. Yani arkadaşlar hem rahatlıkla Brawl Pass alabileceksiniz hem de iki yüz liraya sahip olabileceksiniz. Yani bu yüzden PyQuest hem de buradaki Brawl Pass görevlerini, yani şu görevleri yaparak ve arkadaşlar iki tane Brawl Pass'ı biriktirerek en azından daha iyi bir şekilde bundan alabileceksiniz arkadaşlar. Ve rahatlıkla hem hesabınız maxlanacak, hem karakterleri yükselteceksiniz, hem de hesabınız gayet rahat bir şekilde Brawl Pass alabileceksiniz arkadaşlar.
Bu şekilde de rahatlıkla Brawl Pass ve kutu alabileceksiniz arkadaşlar. Yani ücretsiz mega kutu alabileceksiniz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gerçekten ilk facecam'li videom oldu arkadaşlar. Umarım video yüzümü beğenmişsinizdir arkadaşlar. E, beğeneceğinizi de düşünüyorum zaten arkadaşlar. Ee, eğer daha fazla böyle facecam'li videolar gelsin istiyorsanız arkadaşlar, bu videoya yüz like gelirse gerçekten ikinci facecam'li videom gelecektir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımda da görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.